Aşağıda coğrafya biliminin çalışma alanları ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Verilenler arasında coğrafyanın aşağıdaki bölümlerinden hangisi bulunmaz? Bakalım. Yerleşimi etkileyen faktörler ve mesken tiplerini inceleyen arkadaşlar yerleşme coğrafyasıdır. Devletlerin jeopolitik konumlarını ve konumlarının dış siyasetteki etkilerini inceleyen siyasi coğrafyadır. Özellikle jeopolitik burada önemli. Litosferi oluşturan unsurları ve yer şekillerinin oluşum süreçlerini inceleyen jeomorfolojidir. Bitki ve hayvan topluluklarının genel özelliklerini, etkileşimlerini ve yeryüzündeki dağılışlarını inceleyen bitki ve hayvan toplulukları dediği için canlılar yani biyocoğrafyadır. Burada nüfus coğrafyası ya da diğer bir ifadeyle demografi hakkında bilgi verilmemiş. Cevabımız D seçeneği. Dünyanın genel görüntüsü küreyi andırmakla birlikte şeklinin tam bir küre olmadığı, kürenin biraz boyut değiştirilmiş hali olduğu yapılan ölçümlerle kanıtlanmıştır. Bu nedenle dünyanın şeklinin sonuçlarını iki başlık altında incelemek gerekir. Buna göre dünyanın şeklinin sonuçları küresel şeklinin sonuçları başlığı altında toplandığında yukarıdaki verilenlerden hangileri bu sınıflandırmanın dışında kalır demiş. Değerli arkadaşlar, geoid şekli deyince aklımıza 3 şey gelecekti. Yer çekimi, yarıçap, uzunluk. Geri kalan hepsi küresel şekliyle alakalıydı. Bize küresel şeklinin dışında kalanları soruyor, bakalım. Dünyanın bir yarısı aydınlıkken diğer yarısı karanlıktır. Dünyanın küresel şekliyle alakalıdır. Yerden yükseldikçe görüş alanı genişler. Dünyanın küresel şekliyle alakalıdır. Dünya üzerinde bir noktadan hep aynı yönde gidildiğinde, hareket edildiğinde başlanılan noktaya tekrar dönülür. Tabii ki de küresel şeklidir ama kutup noktalarındaki yer çekimi, gördünüz mü? 3 kavramımız var. Yer çekimi, yarıçap, uzunluk. Bu kavramı görürseniz geoid şekle gideceksiniz. Bu küresel şekli değildir. Geoid şekli alakalıdır. Hangisi bu sınıflandırmanın dışında kalır dediği için cevabımız B seçeneği yalnız 4 olacaktır. Aşağıdaki haritada aynı boylam üzerinde bulunan A ve B merkez noktaları gösterilmiştir. Bu haritada A noktasından B noktasına, bakın nereden nereye gidiyorum? A'dan B'ye doğru hareket edildikçe hangisinde azalma meydana gelir? Bakalım. Yer çekimi kutuplara doğru gittiğim için yer çekimi azalmaz, tam tersine artar. Tam ve grup süresi kutuplara doğru gidildikçe uzar. Atmosferin güneş ışığından atmosferde aldığı yol artar arkadaşlar. Çünkü kutuplara daha eğik açıyla geliyor. Alacakaranlık süresi artar. Ama meridyenler arasındaki mesafe. Meridyenler kutup noktalarına doğru gidildikçe birleştiği için kutup noktalarına yakın yerlerde meridyenler arası mesafe daha yakındır. O yüzden azalmaz, tam tersine artma gerçekleşir. Cevabımız A seçeneği. Haritalar büyük, orta ve küçük ölçekli olmak üzere 3'e ayrılır demiş ve tabloda küçük ve büyük ölçekli haritalar özellikleri gösterilmiştir. Buna göre tablonun tamamının doğru olabilmesi için numaralı satırlardan hangisinde bulunan bilgilerin yer değiştirmesi gerekir demiş. Bakalım.
Büyük ölçekli ve küçük ölçekli harita vermiş. 1'e bakıyorum. Paydasındaki sayı küçüktür. Evet, büyük ölçekte paydaki sayı küçüktür. Küçük ölçekte paydaki sayı büyüktür. Ayrıntı fazladır. Evet, büyük ölçekli de ayrıntı fazla, küçük ölçekli azdır. Büyük ölçekli geniş alanları gösterir demiş. Yanlış. Büyük ölçekli bir harita mesela Ankara haritası bir büyük ölçeklidir ama dünya haritası bir küçük ölçeklidir. O yüzden dar alanları gösteren, geniş alanları gösteren küçük ölçekli, dar alanı gösteren ise büyük ölçeklidir. Bozulma ve hata oranı azdır. Doğru. Burada fazla. Daha az küçültme yapılmıştır. Doğru. Küçültme fazladır. Doğru. Yani burada 3 numarada yanlış yapılmış, değiştirmesi gerekiyor. Cevabımız C seçeneği. Yeryüzünün tamamında sıcaklık aynı değildir. Sıcaklık çeşitli faktörlere bağlı olarak değişir. Hangisinde sıcaklığın dağılışını etkileyen faktörlerle ilgili yanlış bir açıklama yapılmıştır? Bakalım. Güneş ışınlarının düşme açısı sıcaklığı etkiler. Güneş ışınlarının dar açıyla düştüğü dönemlerde ve yerlerde sıcaklık değerleri düşüktür. Evet. Güneş ışınları ne kadar büyük açıyla gelirse sıcaklıklar o kadar yüksek, ne kadar dar açıyla gelirse sıcaklıklar o kadar düşüktür. Dünyanın günlük hareketine bağlı olarak güneş ışınlarının düşme açısı gün içinde değişir. Gün içinde en yüksek sıcaklıklar enerji birikiminin en fazla olduğu 14'tür. Doğru. Normalde baktığımız zaman güneş ışınları gün içinde 12.00'da en dik açıyla gelir ama özellikle enerji birikiminden dolayı 14.00 yani öğleden sonra 1-2 gibi sıcaklıklar daha yüksek olur. Bakı sıcaklık dağılışı üzerinde etkilidir. Kuzey yarımkürede orta kuşakta güneye bakan yamaçlar bakı etkisinde sıcakken güney yarımkürede orta kuşakta kuzeye bakan yamaçlar aynı özelliği taşır. Doğrudur. Özellikle kuzey yarımkürede ise mesela bizim ülkemiz kuzey yarımkürede ve bakı yönü güneydir. Ama güneyde olsaydık tam tersi kuzey olacaktı. Denizlerin ve karaların ısınma özelliklerinin farklı olması sıcaklığı dağılışını etkiler. Doğru. Denizler çabuk ısınıp çabuk soğur. Hayır. Karalar çabuk ısınıp çabuk soğur. Denizler geç ısınıp geç soğur arkadaşlar. Burada bir bilgi yanlışı yapılmış. Cevap D olacak. Okyanus akıntıları büyük miktarda su kütlesinin hareketi boyunca oluştuğu için gittikleri kıyılarda sıcaklığı ve sıcaklığın dağılışını etkiler. Ekvator yönünden gelen akıntılar sıcakken sıcaklığı yükseltirken kutup yönünden sıcaklığı azaltır. Doğrudur. Cevabımız D seçeneği. Aşağıda temel levha hareketleri gösterilmiştir. Şekilde belirtilen bölgelerde levha hareketlerine bağlı olarak aşağıdakilerden hangisinin meydana gelmesi beklenmez? Bakalım. 1, 2 ve 3 numarayı vermiş. Bir de iki okyanusal levhanın çarpışmasıyla deniz derin hendekleri oluşmuştur. Bakın burayı görüyorsunuz. Burada derin hendekleri görüyoruz. Bakın iki tane okyanusal levha birbirine yaklaşmış ve derin hendekler yani çukurluklar oluşmuş. Doğru.
2'de iki levhanın ayrılmasıyla deniz altı sırtlar oluşmuştur. Bakın 2 numarayı görüyorsunuz, birbirinden uzaklaşmış. Uzaklaşmayla burada bir sırt oluşmuş. Doğrudur. 3'te okyanusal ve kıtasal levhaların karşılaşmasıyla kıvrımlı dağlar ve volkanik faaliyetler olmuştur. 3'e bakıyorum, 3 numaranın bulunduğu yerde bir okyanusal levha bir kıtasal levha çarpışmış ve tabii ki de volkanik dağlar ya da kıvrımlı dağlar oluşmuştur. Doğru. Her 3 levha harekette depreme neden olmaktadır. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Çünkü levhalar zaten levha sınırları fay hatlarına paraleldir ve depremler oluşturur. Her 3 levha harekette kıvrımlı dağların oluşumuna neden olur. Hayır. Bakın burada üçüncü, sadece üçüncü olan kıvrımlı dağlar oluşturur. 1 ve 2. asla oluşturmaz. Çünkü burası zaten kıtasal bir kütle değil. Karasal, denizel, okyanusal bir kütledir. O yüzden kıvrımlı dağlar oluşturmaz. 1 ve 2 oluşturmaz. 3 oluşturur. Cevap E seçeneği. Akarsuların hidroelektrik enerji potansiyelini etkileyen faktörlerden biri de akarsu yatağında eğimin fazla olmasıdır. Buna göre özellikle aşağıda verilen akarsulardan hangisinin enerji potansiyeli diğerlerinden fazladır ya da diğerlerine göre daha fazladır? Değerli arkadaşlar, bunlara baktığımız zaman özellikle akarsu potansiyelini etkileyen en fazla, en önemli şeylerden birisi eğimdir. Gediz Ege'dedir. Susurluk Balıkesir'de, Küçük Menderes ve Bakırçay Ege'dedir. Ege ve Marmara bölgesine baktığımızda buralarda eğim azdır. Ama Çoruh Nehri Doğu Karadeniz'dedir. Doğu Karadeniz'de olduğu için tabii ki de eğim fazla ve bu bağlamda tabii ki de enerji potansiyeli de fazladır. Cevap B seçeneği. Aşağıda Ölüdeniz Lagünü, Muğla'da olan Ölüdeniz Lagünü verilmiştir. Bu yer şeklinin oluşumu aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? Bakalım. Arkadaşlar bakın buraya baktığımızda denizin içerisinde dalgaların getirdiği malzemelerin bir koyun önünü kapatmasıyla oluşuyor. O zaman burada dalga aşındırması değil, dalga biriktirmesi söz konusudur. O yüzden cevap E şıkkı. Tekrar söylüyorum. Burada dalga ne yapıyor? Biriktirme yapıyor ve biriktirmesiyle burada koyun önünü kapatıyor. Biz buna lagün ismini veriyoruz. Burada dalga birikimi etkilidir. Cevap E seçeneği. Toprak oluşumunda en önemli faktörlerden biri kayaçların çözülmesidir. Kimyasal çözünmede kayaçlar sular tarafından eritilmekte ve bu bölgelerde toprak oluşumu daha hızlı gerçekleşmektedir. Buna göre harita üzerinde numaralandırılmış alanların hangisinde kimyasal çözünmeye bağlı olarak toprak oluşumu daha hızlıdır? Bir yerde toprak oluşumunun hızlı olduğunu görürseniz orada bol yağış vardır. Mesela Türkiye'de Karadeniz'de toprak oluşumu hızlı, dünyada ise özellikle Amazon Havzası, Kongo Havzası buralar bol yağış alır. Bu bağlamda toprak oluşumunun daha hızlı olmasını bekleriz. Yani burada bir numarayı kesinlikle ne yapıyoruz arkadaşlar? Alıyoruz. Peki 2'ye baktığımız zaman bakın 2 numarada yağış olmadığı için çok fazla toprak oluşumu yavaştır. Ama 4 numaraya baktığımızda Muson Asyası yine bol yağış alan bir yerdir. O yüzden toprak oluşumunun daha hızlı olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız B seçeneği.
Yeryüzü şekillerinin dış kuvvetlerle ilgili eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Bakalım. Rüzgarlar şahit kaya. Evet doğru. Rüzgarlar kurak ve yarı kurak arazilerde şahit kaya oluşturabilir. Dalgalar dalga aşınımı sonucunda falezler oluşur. Akarsular büklüm büklüm akarak menderesleri oluşturabilir. Rüzgarlar kırgı bayırı oluşturmaz. Kırgı bayırı oluşturan temel dış kuvvet akarsudur arkadaşlar. O yüzden burada bir yanlışlık var. Cevap D şıkkı olacaktır. Buzullar fiyort kıyı tipini evet oluşturur. Bu da doğrudur. Cevabımız D seçeneği.